Enchanters remind that time will not unwind. The dragon's crooked spine will never straighten into.
Sizleri dinlediğimiz güzel bir yayınımız olsun. Uf, şu kuleye bak. Bu kule tamir edilse var ya ne güzel gözükecek. Hail! Siktir git. Abi dün yayın bildirimi atmadı Twitch. <gasps> Günah. Mekrufluk.
Dragons in the sky.
Burada tarla var. Çıkın çocuklar, 15 tanesiniz zaten. 15'inizi de aldım. Normalde böyle şeyler yapmam. Lakin. Ama bak şurada sandıklar var. Gelin yavrularım. Sizleri de geliştirelim. Sizler %106 gözüküyorsunuz. Şöyle bir gidin bakayım. Arkada bak bir şey var. Koş koş koş. Oğlum. Şunu bir açın. Baba baba. Ben mi açayım lan? İlla. Ha boşmuş zaten. Siz de ayrı bir zekisiniz. Hep bu Mabik abinin suçu. Seni çok özledim. Ağlayacağım. Duygulandım. Yarın evde tekim. Geceden sabaha kadar FIFA 19 keyfi siz ne anladım. Oğlum başka çete yazacağın şeyleri buraya mı yazıyorsun? Kafam mı iyi anam? Bu evlerden bir tanesi lootlanmamıştı. O eve de bunları sokayım. Azıcık bunlar da gelişsin. Max'ta %380'i mi öyle bir şey görüyorduk. Ha şu ev. Lootlanmadan geçilen ev buydu. Girin lan içeriye. Lan içeri girin içeri. %108. Altın maltın var, onları da getirin. Bak görüyorum şurada bir şey var. Oraya da gidin. Altın getir. Yok mu? Bu kadar mı? Sizin cibiliyetinizi. Dedemin Google geçmişine baktım. Hep 3 harfli. 3 harfli, 4 harfli. Dedeler öyle biraz ya. Benimkinin de manitası falan var ya. 20'lerinde falan manitalarla takılıyor. 5 kişi gerçekten yetermiş lan aslında temelde. Şurayı bir söndürün önce. Lan siz de gidin yardım edin oğlum. Burayı komple söndürün. Ateş görmeyeceğim burada. Gelin şimdi.
7 kişi mi gitti gene ona? Lan 5 kişinin taşıyacağı şeyi niye 7 kişi taşıyorsunuz? Sonra bana niye küfür ediyorsun patron? Master niye bizi dövdün master? Bunları dövünce nasıl tepki veriyorlar acaba? Ya okey. Standart. Animation. Bunlar biraz yerlerinde duramıyor diğerlerine göre.
At yalanını sikimin ananı.
İşte. İşte. Sabotaj ya bu. Bu adam... İçin lan bakayım siz içince ne yapıyorsunuz?
At yalanını sikimin ananı.
Ayyaş olmayanınız varsa şunu içsin. Oo, ta nereye gidip içti? <laughs> Abi ızge mesela 11'den rahat. Sabahın 11'inden beri rahat bırakmadı mı? O nasıl bir varlık? Peki şu gerizekalılar basıp nereye gitti? Benden izinsiz. Diğer kısım. Ha? Ha aptallarım. Bu arada güya bir şey yapacaktık. Farm yapacaktık. Saldık. O götürdüğümüz şey neydi? Onu bir öğrenmem lazım. Bir şeyi götürdük de. Ne götürdük? Durduk yere gece 8'e kadar yazdı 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 durdu. Çocuklar burada portalı yok. O 7 tanesini de boş vermek istemiyorum. Şuradan hızlı geçiş var diye hızlı geçişi kullanıp direkt base'e gideceğim. O mallar götürdü mü onu bir bak kontrol edelim. Mecbur burayı koymak zorundayım videoya. Burada hızlı bir <laughs> konuşma olacak. Sonra gidip o ne bir video daha yapmak zorundayım. Ne oldu lan? Para geldi. Para mıymış o? Çocuklar. Umarım şu taraftan geliyorsunuzdur. Benim gerizekalılar olduğu için bunlar kesinlikle dolanacaklardır. Aa buradan geliyorlar lan. Aferin lan size. De ben orada değilim mallar. Lan kel yazdık. Ha. İşte. İşte ne yapıyoruz arkadaşlar? Tek tuş. Hemen. Tek tuş neyi çözer biliyor musunuz? Tek tuş çete adaleti getirir.
Tek tuş çete adaleti getirir. Girin lan içeriye. Atlayın lan. Siz çıkın. Bizim paramız iyi aslında. Şimdi geri götürdükleri şeyin ne bok olduğunu bilmiyorum ama madem bu işe kalkıştık. Loot yapacağız dedik. Sen de atlasana mal.
One eternity later.
Şu yangını bir söndürün bakayım. Yolumu açın. İçinize çekin o yangını diye içine çek beni hadi yavrularım. Okey. Oo, yeni bölge. Hadi bakalım.
You choose all. Evernight Forest was once filled with elven magic. Creature and plant existed harmoniously amid leafy canopies and sun-dappled pools.
Ya pezevenk anonsla konuşuyor, hatırladınız mı?
Now,
1 2 3 1 2 3.
dark, corrupted. Ooh, I like what they've done with the place.
Geri dönelim abi. Bu görevlerden biri. Ana görevlerden biri. O yüzden geri dönüyorum. Okey. Şimdilik bununla uğraşmayacağım. Yapmak makbul müdür? Evet makbuldür. Ama uğraşmayacağım. Onun yerine...
These roots? <laughs> Oh, I've never seen anything.
Lan tamam. Oğlum bak şurada altın var. Altın var.
Reds!
Kırmızılar. Yes. Kırmızılar için yer bulduk. Kırmızılar girin içeriye yavrum. Orada loot var, bir şey var. Ateş var, onu söndürün.
Browns!
İçeri gir. Sandık var. Getirin oradan bana altın altın ne buluyorsanız getirin. Ne buldun lan? Bunun içine girmiyordunuz değil mi siz?
Red!
Kırmızılar siz bunu şey yapıyorsunuz mu? Yok. Okey. Bu kapı niye kapalı yavrum? Bu kapıyı kim kapattı? Size bu kapıyı kapatabilirsiniz dedim mi lan ben?
Beni ta dolaştıracaksınız. Ben size kapıyı kapatma izni vermedim.
Browns.
Ol lan. Bu koyunlarınızın ağzına sıçmazsam ben de. Koyunlarınızın ağzına sıçmazsam ben de. Hı? Koyunlarınızın ağzına sıçmazsam. Heh. Buna sıçtıklarımın köylüleri. Ben sizi kurtarayım edeyim, siz bana kapı kapatın. Onu da haşlayın lan. Onu kim yaktı? Hangi gerizekalı yaktı onu? Bu oyuna bir tane Crosshair getirseler çok iyi olurmuş ya. Baba bak gerizekalıya bak. Ne bakıyorsun orada? Hepiniz gelin. Onu kim yaktı? Durduk yerde ateş çıkartmayın lan. Hemen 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 şu koyunların ızdırabı olacaksınız. Biraz önce birbirinize mi kavga ettiniz siz?
Brown.
Brown şunu bir parçalayın. Açın yolumu. Okey. <laughs> Ayyaşlarla mevzuya gitme, sıkıntı çıkar. Yanan kaleye git. Yanan kaleye mi gideyim? O görevi mi yapalım?
You're a gent.
Oh, brown.
I couldn't have spent another night listening to my
Hangi tip minyonu alayım yanıma? Ateşleri alacağım tabii. Hangi tip minyonu alacağım diye bir şey yok.
You're worse than the halflings.
Da full ateşlerle mi gitsem oraya?
Hey, your creatures for sale?
Yanan kaleye gidelim hadi. Loading ekranımız girsin. Yanan kaleye gidelim.
All!
Teleportation'ımız açıldı buraya da. Oha.
1,000 halflings couldn't do this much damage. I smell magic in the air.
Evet, burayı izlemiştik zaten.
That's never a good smell. Sire!
I think you should investigate the further. Zaten amacımız o yavrum.
All.
Ya şunların hepsini bir tut gönder ya. Okey. Ateş böceğini de lootladık. Ateş böceği lootumuz da okey. Şşt, gelin lan. Çok fazla ateş böceği lootuna şey yapmayın. Çocuklar.
Browns.
Yok yok. Çocuklar bir girin siz brownlar içeriye.
You choose all.
Şöyle gelin bir. Alayınızı bir ateşliğe <laughs> çevireyim de. Ama full okçuyla takılmak da kötü. 10 okçu olsun. 5 tane de şey olsun.
Brown.
Brownlar şöyle önde. Brownlar öne. Okey.
All.
Herkes şuraya bir şey yapabilir mi? Şşş.
Reds. Browns. All.
Oo. Ağacı niye yaktınız? Korktum ibneler. Ağacı niye yaktınız? Mabik senin bilgisayar donanımının aynısını alacak olsam günce fiyatı ne kadar? Şu an 48.000. İndirime girdi bayağı parçalar. 40-48 bine halledersin. 40-48 bine halletmiş olursun ya. Hatta oha 15'i de atıyor gene de. Oo bayağı sıkıntı. How? Kim öldürürse o mu? Bir tık öyle mi yani? Bir tık kime patlarsa ona gidiyor gibi. Ağacı da yaktılar arada. Okey. Para gelsin. Nice. 5 normal 10 ateş. 5 normal 10 ateş. Yanan kaleye de nereden gideceğiz abi? Dolaştık gene aynı yerdeyiz.
Treasure.
Okey. Onu da almak istemediniz. Oğlum yanan kaleye geldik. Buradan geçtik. Yol mecburi buradan. Buradan da gidemiyoruz. Ha, okey. Açın lan şurayı. Oo, Claymore var.
All.
Bak orada bir Claymore var. Şunları bir uzaktan yakın. Bunları uzaktan yakın. Orada Claymore'lu bir şövalye var. Şunu al. Tacını siktiğim gel. Bunun etkileşim alanına girmeden. Oğlum sen bana dalacak gibisin. Bak çok pis bakışıyoruz şu an.
He was most definitely not local. I wonder if the lady that shivering peasant mentioned is behind this.
Gelin lan. Okey anladım ya. Yemin ediyorum bu görevi yapmadan kadını şey yapamıyorduk.
Better find another way in, oh master of the shadows.
Adam akıllı bir durun. Oo.
Reds. Browns. All.
Nice. Bu da tamam. Reds, siz yavrum şu ateşi bir alın. Yavrum bak şu köşede ateş var. Gel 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 gel. Aa, orada bir arkadaş var. O bir sıkıntı bir tık. İki kişiyi kaybettik. Bir dakika. Ben eksik adamla gitmeyi sevmem.
All.
Buradan aşağıyı yönetebiliyoruz mu? Okey.
Reds.
Reds'ten kaybetmiştik. Böyle yaklaşırsam büyük ihtimalle aşağı kadar inmemek için girdiğim çabam. Gel lan yanıma gelin. Oha, yol çizemiyorsunuz mu oradan buraya? 8, 9, 10. Okey, çizdiniz yolu. Şimdi olayımız şu.
Browns.
Burayı açtığımız için önce arkadaşa saldırı yapacağız.
You choose all.
Arkadaşı saldırdıktan sonra geleceksiniz. Sonra burayı açacaksınız hepiniz. Kimse size saldırıya gelmiyor bu sefer, değil mi? Okey. Kapıyı açtınız. Koşup geleceksiniz. Nice. Oğlum siz var ya süpersiniz. Bir orada işte adamın olduğunu kaçırıp patlamak kötü oldu. Bir durduk yere göreve gittik ya. Durduk yere. Vallahi durduk yere göreve gittik. Çocuklar. Burada olay var. Çocuklar burada olay var. Bu olayın ağzına sıçmamız lazım.
Reds.
Reds. Benimle geliyorsunuz yavrum. Bir tık yandınız yavrum. Bir şey diyemiyorum. Okey. Bu da böyle oldu. Gelin şuradan şöyle toparlayalım herkesi. Bir tık adam kaybettik fazlaca ama şövalyeler kalabalıktı. Gelin. Gelin lan, yol kaybetmeyin.
All.
Herkes seçili. Şimdi bu kaleye girelim. Bana bir tık can da lazım. Şimdi sizi feda etmeyi düşünmüyorum ama. Oğlum burada sizi spawn edeceğim port varmış ki zaten. Dur.
Reds.
Reds içeri gir abim. Şimdi ol.
All.
Şuraya bir dalın. Oğlum buraya yemin ediyorum az redle girdik ya. Orası kalabalık baya.
All.
Okey. Gene bir adam kaybettik. İki <laughs> adam kaybettik.
Reds.
Reds burayı açmadan önce üst taraflara mı baksak? Kırmızılar.
Burada çok iyi malzeme vardır ya. Şurayı bir turlayalım. Çocuklar şurayı bir parçalayalım. Burayı bir parçalayalım. Okey. Bu tarafa gideceğiz mecbur. <laughs> Bir sizin güçlerinizi yükseltelim. Yani çünkü patlayacağız yani bu gidişle. Onu anladım. Burada her türlü patlayacağız. Verimli kullanım yok burada. Bunu kırsanız alan işte. Ben mi kırayım? Şu ne lan, orada gözüken bir şey var. Ha, kapının şeyleriymiş. Yuvarlaklar. Yare yare. Beni banlama artık yeter. Yare yare. Banlanacaksın yavrum. Saçma sapan konuştuğunuz her şey için banlanacaksınız. Buradan ilerliyorum. Autosave aldık burada. Aa, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Portalımız var. Autosave'imiz var. Mana yenileme yerimiz var. Adam aldık. Aha! Yakalayın lan şunu.
Ooh, an object. I like.
Like object. Yapma ya. Banla, senin yayınları keyifli oluyor. O zaman banlanacak işler yapma. Okey. Şimdi minion sayımız da artacak. Götürün lan onu.
Your health has increased.
Aa, health mi increase? Health increase'miş bu. Kırmızı parlayan health increase'miş. Okey. Yeni bir şey de öğrendik oradan. Buradan aşağı tarafa gitsek orada bir bok yok. Buradan ışınlanabiliriz. Direkt kampın içine gelebiliriz. Aman tanrım. Bu bölüm bitti. Yapacak bir şey yok. Bölüm bitti. Kestim. Kestim. Bölüm burada bitti. Diğer videoya geç. Başka videolara geç. Benim videolarıma bak. Bir abone ol. Bir takip et. Bir şey yap. Yap şunu ya. Böyle şey olur mu?